Merhabalar, Eray ben, Kidolog'un kurucu ortağıyım. Kidolog ebeveyn danışmanlık platformudur. Ebeveynlere gebelik dönemi öncesinden başlayarak çocukların on sekiz yaşına getirene kadar süreçte ihtiyaç duyabilecekleri alanlarda online uzman desteği sağlıyoruz. Kidolog olarak onlarca girişimin arasından finale kalıp pandemiden sonra Big Bang'in onuncu yılında sahnede olmak bizim için çok heyecan vericiydi. Big Bang sahnesinde yüz altmış beş bin liralık nakdi ödül aldık. Aynı zamanda yedi yüz elli bin liralık yatırım aldık. Big Bang sahnesinde yer aldıktan sonra Kidolog'un büyümesi hızlı bir şekilde devam etti. Bugüne kadar otuz binden fazla seans satışı gerçekleştirdik. Bu büyümeyle beraber de yatırımcıların da ilgisi artmış oldu ve bir kez daha yatırım aldık. Bu yatırımımızla beraber yurt dışında büyümemizi hızlandırmayı düşünüyoruz ve birçok ülkede Kidolog'u ailelerle buluşturmak istiyoruz. Girişimcilere tavsiyem mutlaka İTÜ Çekirdek'e başvursunlar ve buraya seçilmek için ellerinden geleni yapsınlar. Bunun yanında da mutlaka pes etmeden doğru bir ekiple hayallerinin peşinden koşsunlar. Big Bang bu sene yedi sekiz Aralık'ta Unique İstanbul'da gerçekleşecek. Siz de burada bulunan linkten kayıt olarak bu heyecana ortak olabilirsiniz.